Selamun Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin seyyidina ve ahirin meded ya Resul, meded ya Sadat Ashab-ı Resul, meded ya Meşayihna. Destur Mevlana İnşallah Fazla Sen Muhammed'den Hakkani Tarikatuna suhba vel hayr fil cemiyye. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu in ca'akum fasikum bineb'in fetebeyyenu en tusibu kavmen bicehaletin fetusbihu ala ma fa'altum nadimin. Sadakallahu azim. Bir Allah Azze ve Celle iman edenler diyor. Bir kimse fasık dediği, hani sözüne güvenilmeyen insan bir haber size getirdi mi, onu iyicene araştırın. Bu dediği doğru mudur, yanlış mıdır, nedir, ne, ne, neyin nesidir diye iyicene araştırın ki sonra o insanlara karşı sizin tavrınız kötü olup da gelen haber yanlış olup pişman olmayan diye diyor. Hani her şeye hemen hüküm vermeyin. Gördüğünüzden de hüküm verilmez. Duyduğunuzdan da hüküm verilmez. Muhakkak araştırın. Gördüğünüzü yanlış anlamış olursunuz. Duyduğunuzu da yalan olmuş olabilir. Onun için ona dikkat etmek lazım ki hakikaten de insan bazen bazı insanlara tavır koyuyor, onlarla bir duyduğundan dolayı gidip e, münakaşa ediyor, kavga ediyor. Sonra bakıyor ki ya bu haber yanlış, söyleyen yalancı. E, o vakit ortada kalıyor şey gibi, e, pişman, hem pişman hem suçlu olmuş oluyor. Halbuki bu adam zaten güvenilmez, sözüne e, itimat olmaz. Onun sözüyle başkasına e, hüküm vermeyin, ona karşı tavır almayın diyor. İyicene araştırın. Ondan sonra hakikatsa hakikati e, adama e, tavır alacaksa alırsın, alma, olmazsa gerekmezse e, ona göre hareket edersin. Yani bu insanlar için kendilerini müşkül durumda durmasın diye, sonra özür dileyecek duruma gelmesin diye baştan sen hem e, suizan yapmamış olursun, hem e, kendini e, Utanç, utandığın bir duruma girmez. Yani karşı adama, karşılar kim varsa, adam, kadın ne varsa onlara karşı mahcup olmazsın. Allah Azze ve Celle'nin mübarek sözleri insanlar, Müslüman için güzel, her güzelliği anlatıyor. Sen kendine e, müşkül duruma düşürmeyesin diye de bu ayet-i kerimeleri söylemiş, buyurmuş Allah Azze ve Celle. Allah hakikati göstersin bize. Çünkü de çok yüzü güzel olan, içi kötü olan çok insan var bu, bu zamanda. Ne hikmetse insanlara kötülük yapmak isteyen var. Doğru var da onu da iyi yapan insanı da onu onlar gibi muamele olmasın inşallah. O vaziyete düşürmesin bizi. Allah muhafaza etsin inşallah. Amin Allah tevfik. El Fatiha.